Oyuncu Alec Baldwin'in kızı Ireland Baldwin, geçmişte tecavüze uğradığını açıkladı. Ünlü model, o olayın ardından hayatının tamamen değiştiğini ve bu gerçeği yıllarca kimseyle paylaşmadığını söyledi. Dünyaca ünlü aktör Alec Baldwin'in Kim Basinger ile evliliğinden dünyaya gelen kızı Ireland Baldwin, sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla A B D'de kadınların kürtaj haklarını kısıtlayan yeni yasayı eleştirdi. yirmi altı yaşındaki model, yıllar önce tamamen bilinçsiz olduğu bir anda tecavüze uğradığını açıkladı. Hamile K A L M A D I M ama hayatım değişti. Bu olaydan sonra hamile kalmadığını belirten Baldwin, hayatının tamamen değiştiğini ve bu gerçeği yıllarca kimseyle paylaşmadığını söyledi. Ireland Baldwin, daha çok içmeye ve partilemeye başladım. Toksik ve bana zarar veren ilişkilerde bulundum, diyerek, tecavüzün ardından zor bir dönem geçirdiğini belirtti. Baldwin, eğer o an hamile kalsaydım ve öyle bir bir dönemde çocuk yetiştirmek zorunda kalsaydım nasıl olurdum bilmiyorum, ifadelerini kullandı. B I L I Ş K I D E Y K N hamile kaldım. Daha sonra hayatında bir erkek arkadaşı varken hamile kaldığını dile getiren Ireland Baldwin, beraber mutlu olmadıklarını ve erkek arkadaşının bu bebeği istemediğini belirtti. Kürtaj yaptırmaya karar verdi. Bunun üzerine kürtaj yaptırmaya karar veren Yıldız, birbirinden nefret eden iki insanın çocuğu olmanın nasıl olduğunu biliyordum, dedi. Ünlü modelin, babası Alec Baldwin ve annesi Kim Basinger'ın velayet savaşı ve sancılı bir boşanma süreci olduğu biliniyor. Ireland Baldwin, kadınların, deneyimlerini paylaşmak isteseler de istemeseler de sevildiklerini ve desteklerini bilmelerini istiyorum, diye konuştu. Öte yandan A B D Yüksek Mahkemesi, şu sıralar kürtaj yasasına gelen tepkilerin odağında. Mahkeme, ülkede bin dokuz yüz yetmiş üçten bu yana kürtajı yasal hale getiren Roe vesaire Wade, Wade karşı Roe kararını iptal etti.